Arnak'tan tüm müşterilerine Türkiye'nin ilk ve tek yağ yangını söndürücüsü Flexoil hediye. Güçlü işbirliği, güvenli mutfaklar.
Bu videoda çok ilginç bir yangın söndürücü test edeceğiz. Bu tavalarda çıkan yangınları söndürmek için yapılmış acayip özel bir ürün. Şimdi burada yangın çıkaracağım. Sıvı yağlar uzun süre yüksek ısıya maruz kalırsa son derece yanıcı hale gelebilir. Yaklaşık 400 dereceye ulaştığında parlayan yağ kısa süre içinde devasa alevler ortaya çıkarır. Arkamda kocaman bir yağ yangını çıktı. Şimdi ben Flexoil'i bunun içine atacağım ve onu 9-10 saniyede söndürecek. Oha! Acayip sıcak. Ocağı söndürmek gerekiyor. Söndürmüştük galiba daha öncesinden. Yavaşça bırakıyorsunuz. İşte bundan sonra plastik ambalajın içindeki sıvı sıcaklığın etkisiyle serbest kalıyor ve alevlerin oksijenle temasını keserek yangını söndürüyor. 8-10 saniyede yangını tamamen söndürdü. Yangının ısısını tarif etmem mümkün değil. Bunun bir mutfakta çıktığını düşünmek bile istemem açıkçası.